Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçi Anatoly Antonov, "İşgal yok, böyle bir planda yok, hiçbir ülkenin topraklarını ele geçirmeye çalışmıyoruz" dedi. Ukrayna-Rusya arasındaki krizin ardından, Batılı ülkeler Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğine dair tahminlerde bulunmaya devam ediyor. Rusya bu iddiaları yalanlarken son olarak Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçi Anatoly Antonov da, "İşgal yok, böyle bir planda yok, hiçbir ülkenin topraklarını ele geçirmeye çalışmıyoruz. Donetsk ve Lugansk'ın Ukrayna'nın bir parçası olduğunu doğrulamak istiyorum" dedi. Kırım'ın Rusya'ya katılımının Rus ordusu operasyonuyla gerçekleşmediğini, Kırım halkının tercihiyle gerçekleştiğini savunan Antonov, "Kırım sorunu çözüldü ve konu kapandı. Bu Rus kuvvetlerinin operasyonlarıyla değil Kırım'da yaşayan halkın kararıyla gerçekleşti" ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.